Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Bugün iki tane karınca bulduk. Sonra böyle birleştirelim ne olacak, sonra özgürlüğüne bırakırız de. Dedik, böyle oldular. Oyun mu oynuyorlar? Cam mı çek?
ben anlamadım arkadaşlar da birinin bir bacağı kopmuş.
Cam mı çekişiyorlar ama? Evet bakın şu
Evet, gördüğünüz gibi bakın şurada.
şurada. O da konuşsun. Tamamdır. Şey bilenler.
Bunu görün istedik. Bir tane yaramaz karıncamız da var, onu göster.
Evet şey. O da şuradan.
Ta buraya çıkmış bir
Evet.
Yaramaz karıncamız.
tane.
Karıncalara ders veriyoruz.
Bugün bizi de göster.
Yok hayır.
Bak göster, yeni arkadaşımız katıldı de.
Şey. Şey. Arkadaşlar ne ne yaptıklarını bilen lütfen yorumlara yazsın. Ne yapıyor bunlar ya?
Yaramaz karıncayı alayım mı?
Evet burada.
Al sana. Şöyle birazcık daha göstereyim. Veteriner, veteriner olan bilir.
Ver bana ya. Sen dur.
Aranızda veteriner varsa lütfen yorumlarınıza yazın arkadaşlar.
Bakar mı? Ne yaramazı? Can çekişiyor bu benimle gibi. Ece bu can çekişiyor.
Azra buradan çok daha net görebiliyorum. Ya.
Göremiyorsun sen, göremiyorsun.
Yanımda bir arkadaşım var. Azra buradan çok daha net gözük.
Tamam durun. Dur can can dur.
Azra, Azra yaklaş. Ah sen gel sen. Baksana şuraya, kameraya yaklaştırdım daha net gözüküyor.
Dur can dur.
Azra bir gel.
Sürdü.
Azra bir gel. Of.
Aldı değil mi?
Baksana buradan çok net gözüküyor.
Ay canım arkadaşlar işte böyle. Bir bacağını göster.
Tuğçe.
Evet. Evet evet.
Azra.
Öyle.
Evet arkadaşlar birinin bacağı kopmuş. Cam mı çekişiyorlar ama. Azra bunları bir ayırak mı?
Yok ayırma.
Azra baksana can çekişiyorlar işte. Al sen bana bir çubuk getir ayırak şunları.
Bu kapak buldu bir tane. Aa, bizim şey kapağı. Abi onu yerine bunu al.
Azra bunlar birbirlerine.
Sadece bunu buldum. O değil.
Evet şöyle kamerayı ver.
Ay daha çok can çekişiyorlar.
Ver bana.
Hiçbir şey anlamadım ya.
Arkadaşlar ben bunları ayırıyorum şimdi. Göster.
Evet.
Şöyle bir ayıralım.
Şöyle kamerayı uzak.
Buraya koy.
Evet canım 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 canım.
Can çek.
Biraz yürüyüşü.
Azra can çekişen burada. Ay.
Aa bak bu yaramazlık peşinde ama canı hala bunu da acıyor.
Az. Biz bu can çekişenleri biz bu can çekişenleri şey yapacağız arkadaşlar.
Ay ölmüş bu galiba.
Evde besleyeceğiz.
Ay sıkıştırdım yanlışlıkla.
Ah, arkadaşım maalesef besleyemiyor çünkü muhabbet kuşları var geveler diye.
Şuna baksın.
<laughs> Değil mi Azra?
Azra annen çağırıyor.
Azra duymuyor musun anneni? İki.
Bak bak bizi duyacaksın.
Evet.
Bizi duyacaksın.
İki buçuk.
iki yetmiş beş.
İki çeyrek.
iki yetmiş beş.
Üç. Hadi git.
Can çekişiyor ya. Azra bence bunlar kavga etmiş. Baksana resmen kolu kopmuş.
Bak ölmüş galiba.
Yok ölü değil de onun kuyruğu kopan o.
Bak.
Bak sana yaklaşıyor. Çekil.
Onu ceza can ona can çekiştireni.
Hayır o da kötü hasta o.
Tamam o zaman sen besle. Kuşlar ister gevelesin ister gevelesin.
Eylül sen çantanı niye bana bırakıyorsun her gün?
İş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonundayız.
Hayır.
Minik karıncalarımız iki, ikiyi gö görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Yaklaştı.
Azra ayır şunları. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Baş.